Herkese merhabalar. Birinci soruyla başlıyoruz. İkinci derece denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Bir defa arkadaşlar soruya baktığımızda ifadenin ikinci dereceden olmadığını, üçüncü dereceden olduğunu görüyoruz. E bu durumda bu denklem ikinci derecedense böyle bir katsayı olmamalı. Yani a arkadaşlar kaç olmalı? iki olmalı. A iki olsun ki üçüncü dereceden ifade ortadan kalksın. Dolayısıyla geriye kalan ifade ikinci dereceden bir denklem olsun. Peki bu durumda a gördüğüm yere iki yazarsam bu ifade x kare eksi x iki yazdığımda a gördüğüm yere artı altı. Daha doğrusu eksi altı olur. E bu ifadeyi çarpanlara ayırırsam arkadaşlar x eksi üçe x artı iki diye ayrılır. Köklerden biri üç, diğeri eksi iki. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi eksi ikiye üç yani Bursa doğru cevap olur. İkinci soru. Denkleminin köklerinden biri iki olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar bir denklemin kökü denklemi sağlar. Dolayısıyla denklemin köklerinden birinin iki olduğunu söylüyorsa ikiyi denklemde x gördüğüm yere yazdığımda denklemi sağlaması gerekir. O zaman x gördüğüm yere iki yazıyorum. X gördüğüm yere iki yazdım. Bakalım ne çıkıyor? E burası dört. dört kere dört on altı eksi dört a. E burası eksi iki a oldu. Artı sekiz eşittir sıfır. on altı ile sekizi topladım yirmi dört. Burası altı a. A dolayısıyla kaç olur? dört olur. Zaten bana a'yı sormuş. A dört. Doğru cevap Ceyhan. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar hemen çarpanlara ayırmaya çalışıyorum. Fakat dikkat ederseniz ifade çarpanlarına ayrılmıyor. O zaman diskriminant yani genel yöntemi kullanarak denklemin köklerini bulabilirim. Diskriminantta delta neye eşitti? B kare eksi dört A C'ye. Burada B dediğim eksi dört. Karesi on altı olur. Eksi dört çarpı A'sı bir, C'si de iki. Dolayısıyla arkadaşlar delta A sekiz oldu. Hatırlayalım kökleri nasıl buluyorduk? Eksi B artı kök delta bölü iki A ile. O zaman B gördüğüm yere arkadaşlar eksi dört yazarsam bir de burada eksi var, artı dört oldu. İsterseniz bunu böyle göstereyim. Artı dört olduğunu böyle anlayalım. Dolayısıyla kökte altı, kök sekiz. Dolayısıyla bölü iki dedim. Tamamdır. Yani dört artı iki kök iki bölü iki oldu. O zaman köklerden biri iki artı kök iki oldu. Peki diğer kök nedir? Arkadaşlar diğer kökü hemen buraya yazayım. Diğer kök zaten bunun dikkat ederseniz eksilisi olacak. Yani iki eksi kök iki olacak. E bize arkadaşlar köklerinden birini sormuş. iki artı kök iki şıklarda var. Doğru cevap Denizli diyebiliriz. Evet arkadaşlar geldik dördüncü soruya. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. O zaman ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Nasıl ayıracağım? Arkadaşlar şu x kareyi görüyorsunuz. Bunu x'e x diye yazayım. Dikkat edin a kare eksi dördü de a eksi ikiye a artı iki diye arkadaşlar yazayım. Ama şuranın eksi olmasından dolayı bu iki ifadenin çarpımı bu iki ifadenin çarpımı eksili olması lazım. O zaman şu çarpanları arkadaşlar birine eksi değeri vereceğim. Ama hangisine? Tabii ki eksi dört x yapabilmesi için değil mi? Mesela karşılıklı çarpıp topladığında ne olur? Ax eksi iki a olur. Yine karşılıklı çarp, e, ax eksi iki a olmaz. Ax eksi iki x olur. Değil mi? Şöyle.
E burası da arkadaşlar ax artı iki x olur. Demek ki şu ifadenin önüne eksi çarpanı gelirse arkadaşlar e, dolayısıyla bizim istediğimiz olmuş olacak. Yani karşılıklı çarpıp topladığımda şunlar eksiye dönüyor. Taraf tarafa topladığımda ortancı terimi yakalıyorum ve böylelikle ifadeyi arkadaşlar çarpanlarına ayırmış oluyorum. Karşılıklı çarparak ortadaki terimi buluyorsak yazarken çapraz yazacağız dedik. Tamam. O zaman yazarken çapraz yazıyorum arkadaşlar. Dikkat edelim. Tamam. Şimdi o zaman bu denklemin kökleri. Şuradan ne geliyor? Bunu sıfıra eşitlediğimizde arkadaşlar a artı iki geliyor. Buradan ne geliyor? Köklerden biri bu x bir olsun. E bunu sıfıra eşitlediğimde arkadaşlar bunu sıfıra eşitlersem eksi iki sıfırın yanına artı diye geçer. Artı a eksi diye geçer. Eksi a olur. O zaman bu denklemin köklerinden biri a artı ikidir. Diğeri de iki eksi a'dır. Şimdi gelelim şuna arkadaşlar. Şimdi belki diyorsunuz ki hocam şurası çok karışık oldu. Yani böyle değil de başka türlü yapabilir miyiz? Bak şöyle de yapabiliriz o zaman. Şu kısmı silmek istiyorum arkadaşlar. Tekrar çözmek istiyorum. Mesela şöyle yapabilirsin. Şu ifadeye dikkat et şimdi. X kare eksi dört x. Eksiyi içeri dağıtıyorum. Eksi a kare artı dört eşittir sıfır oldu. Bakın x kare eksi dört x artı dört eşittir a kare oldu. E bu neyin arkadaşlar açılımıydı? Çarpanları ayırmadan hatırlayalım. X eksi ikinin karesinin açılımı. Şimdi her iki taraf birbirine böyle eşitse ne diyorduk hatırlarsanız? X eksi iki ya a'ya ya da arkadaşlar eksi a'ya eşittir. Buradan x ne olur bakın? A artı iki olur. Buradan ne olur? iki eksi a olur. Böyle de bulabilirsiniz mesela kökleri. Böyle de şık bir çözüm olmuş oldu. Dolayısıyla doğru cevap Denizli diyebiliriz. Denkleminin diskriminantı otuz üç olduğuna göre A'nın alabileceği değerler kümesi hangisidir denmiş. Denklemin diskriminantı otuz üç ise o zaman b kare eksi dört a c otuz üç olacak demektir. E b'nin karesi burada b a eksi bir. A eksi birin karesi eksi dört çarpı. Burada a dediğimiz eksi iki çarpı c dediğimizde dört eksi a. E bu ifadenin otuz üç olmasını istiyorum. O zaman burada arkadaşlar bu işlemi hızlıdan yapalım. A kare eksi iki a artı bir. Bakın burası sekiz yaptı. sekizde dördü çarptım otuz iki. sekizde bunu çarptım eksi sekiz a otuz üç oldu. Güzel. A kare eksi ona otuz iki ile biri topladım otuz üç. Değil mi? E burada da otuz üç var. Aa onlar gitti arkadaşlar. Ne güzel oldu. Vallahi korkmuştum orada. Yani garip bir çarpan gelecek diye. otuz üçler gidince a kare eksi ona. E burayı da arkadaşlar a parantezini alırsam köklerden biri a için konuşuyorum. sıfır olur. Diğeri de on olur. Şimdi bana neyi soruyor? A'nın alabileceği değerler kümesini soruyor. Zaten onu bulduk. sıfıra on. Doğru cevap arkadaşlar Ceyhan. Bir an işlem arkadaşlar nereye gidiyor diye bir korktum ama yani şurada Allah'tan arkadaşlar bakın kolay bir ifade. Demek ki soruyu hazırlayanlar arkadaşlar bunu önceden bunu ayarlıyorlar yani. Sen de korkma. E, dolayısıyla işlemin üzerine üzerine gitti.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı soru denkleminin reel kökü olmadığına göre. Arkadaşlar denklemin reel kökü yoksa hemen ne diyorduk hatırlarsanız delta sıfırdan küçük olmak zorunda. Buna göre diyor A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? O zaman biz hemen delta'yı işleyelim. B kare eksi dört A C sıfırdan küçük olacak. B'miz burada iki A artı bir. O zaman iki A artı birin karesi eksi dört çarpı A burada bir. C de burada arkadaşlar dört. İşte bu sıfırdan küçük olacak. Şimdi bunu böyle eşitsizlik halinde çözmeyelim de isterseniz şöyle yapalım. Bakın iki A artı birin karesi küçüktür on altı olur. Niye hocam küçüktür on altı oldu? Bak buraya yazarak söyleyeyim. Burası iki A artı birin karesi eksi on altı oldu ya. Bu eksi on altıyı buraya attım, böyle oldu. Şimdi her iki tarafın karekökünü alacağım arkadaşlar. Bilerek böyle bir işlem yaptım. E bu işlem tarzında yani böyle bir çözümde görün, onu istedim. O zaman bu dışarıya nasıl çıkar? Mutlak değer olarak. Yani mutlak değer iki A artı bir küçüktür dört olur. E bu da ne demektir? iki A artı birin dikkat edin eksi dört ile dört arasında olduğu anlamına gelir. O zaman biri buraya atarsam eksi üç. iki A, biri buraya attım üç. Hocam bunu biri buraya atarsak eksi dört olmaz. Eksi beş olur. Aynen öyle arkadaşlar. Bu küçük hatalar var ya beni, beni bitiriyor bitiriyor. Burası kaç oldu? Eksi beş. Güzel. Şimdi A ne olur dolayısıyla? Eksi beş bölü iki. Burası ne olur? üç bölü iki. Demek ki A'nın alacağı değerler eksi iki buçukla bir buçuk arası. E buradaki tam sayı değeri en büyük tam sayı değerini sormuş. O zaman bir buçuktan küçük arkadaşlar alacağı en büyük tam sayı değeri kaç olur? bir olur. Doğru cevap Denizli olur deriz. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar yine bunu çarpanlarına ayıralım. Bakın o çarpanlara ayırırken şuradan da faydalanıyorum. Burada mesela ne var? Artı iki a var. Demek ki bunun çarpanlarından biri iki a olacak. Bir de eksi b var. Demek ki diğeri de eksi b olacak. Bakın bu da x'e x. Karşılıklı çarpıp topladığında ortancı terimi artık bulursun. Yazarken çapraz yazarsın. Bu bizim arkadaşlar klasik hareketimizdir. Ha, burada x karenin katsayısı bir olduğu için bu çok önemli görünmüyor bu sorularda. Ama kendinizi böyle alıştırın arkadaşlar. İleriki sorularda x karenin katsayısı birden farklı olacak. O durumda bu söylediğim şey çok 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 önemli olacak. Yani ne o? Karşılıklı çarparak sonuca ulaşıyorsan yazarken çapraz yazacaksın. Çapraz çarparak sonuca ulaşıyorsan yazarken karşılıklı yazacaksın. Tamam. Tamam, devam edelim. Buradan köklerden biri b çıktı. Diğeri de eksi a çıktı. İşte arkadaşlar bana o köklerin çözüm kümesini sormuş. Hangi şık? Adana mı? Evet, Adana doğru cevap. Denkleminin birbirinden farklı iki gerçek kökü olduğuna göre. Arkadaşlar bu cümleyi okuduğumuzda ne yapıyorduk hemen? Delta sıfırdan büyük. Hatırla. Peki delta sıfırdan büyük olacaksa delta b kare eksi dört a c bu sıfırdan büyük olacak. B'si ne bunun? Eksi beş. Karesi yirmi beş oldu. A'sı ne? bir. C'si ne? A eksi iki.
O zaman arkadaşlar bu sıfırdan büyük olacak. İşlemi yapalım. yirmi beş eksi dört a artı sekiz sıfırdan büyük. yirmi beş ile sekiz burada kalsın otuz üç. dört a'yı diğer tarafa gönderelim. O zaman arkadaşlar otuz üçü dörde böleceğim. Demek ki a dediğim ifade otuz üç bölü dörtten. otuz üçü dörde bölsen yaklaşık sekiz küsürlü bir şey olur. Demek ki a sekiz küsürden büyük ol-, şey küçük olacak ama onun en büyüğünü istiyoruz. O zaman ne olur? En büyük değeri sekiz olmuş olur. Doğru cevap C. Evet yine arkadaşlar bakın bir kazanım sorusu. Denkleminin birbirine eşit iki gerçek kökü olduğuna göre demiş. Denklemin birbirine eşit iki gerçek kökü varsa ne yazıyorduk hemen? Delta eşittir sıfır. Peki delta sıfıra eşit yani b kare eksi dört a c sıfır olacak. B burada m eksi üç. O zaman m eksi üçün karesi eksi dört çarpı bakın burada a dört, c'si de yirmi beş. İşte bu sıfır olacakmış. Şimdi buradan arkadaşlar m eksi üçün karesini hiç açmayacağım. Çünkü burada zaten arkadaşlar on altı çarpı yirmi beş var. Onu da karşı tarafa atacağım. Şimdi her iki tarafın karekökünü aldığım zaman bu m eksi üç olacaktı. on altının karekökü dört, yirmi beşin karekökü beş. Demek ki burası yirmi olacak. Tamam. Yani on altı ile yirmi beşin çarpımı dört yüz oluyor ya. Hocam çok uzattınız. Burada da yüz yapıyordu. dört yüz oradan da geliyor. Tamam, bu arkadaşlar bir anlık böyle refleks. Yani yapacak bir şey yok. Tamam. Hemen yani, e, buradan illa dört yüzü böyle çarparak yapmak istemedim. Böyle yapmak istedim. Ya başka bu soruda belki hemen böyle görürsün ama başka soruda, e, dediğim gibi bu işlemi yapmak da sana bir fikir verebilir. Peki devam edelim. M eksi üç arkadaşlar eksi yirmi oldu. M eksi üç buradan artı yirmi oldu. Demek ki M yirmi üç olur. Demek ki buradan M eksi on yedi olur. Bana m'in alabileceği farklı değerler toplamını sormuş. Bunların toplamı da kaç yapıyor? yirmi üç ile eksi on yediyi toplarsan altı yapar diyebiliriz. Tamam mıyız? Yes. Bu soruyu şöyle de çözebilirdiniz arkadaşlar diyeceğim ama yani bu ifadeyi açıp yani m kare eksi altı m artı dokuz. Bir de burada eksi dört yüz var. Tamam. Buradan kökler toplamı m'in alacağı değerler toplamıdır. O da eksi b bölü a ile bulunduğunu hatırlar. Doğru cevabı altı böyle de yakalayabilirsiniz. Bunu da arkadaşlar ikinci yol olarak tabii ki söyleyelim. Denkleminin köklerinden biri iki olduğuna göre diğer kökü kaçtır? Denklemin kökü denklemi sağlar. iki yerine yaz. dört, iki a eksi beş çarpı iki eksi dört a artı altı eşittir sıfır. ikiyi dağıtıyorum. Tabii bu eksiyi de dağıtıyorum. Aynı anda yapıyorum bunları. Dolayısıyla arkadaşlar burası eksi dört a olur. Burası da artı on olur. Eksi dört a artı altı. Arkadaşlar eksi sekiz a oldu dikkat ederseniz. Bu eksi sekiz a'yı bu tarafa sekiz a diye göndereyim. on altı dört daha kaç oldu? yirmi oldu. O zaman a arkadaşlar a'yı bulmuş oldum. A kaç oluyor? yirmi bölü sekiz. yirmi bölü sekiz. dörde böl. beş bölü iki oldu. Şimdi a beş bölü iki.
Şimdi beş bölü iki olduğunda o zaman arkadaşlar bu ifade, bu denklem şöyle gözükür. Yani iki a beşmiş ya. iki a beş ise arkadaşlar bakın burası sıfır oldu. Yani x kare eksi dört a artı altı böyle görünür. Şimdi bunu da yazalım. Hani iki a beş ise dört a kaç olur arkadaşlar? on. Şuraya on yazdığımda x kare eksi dört eşittir sıfır oldu. Bakın gerçekten bu denklemin köklerinden biri ikidir. Diğeri de eksi ikidir. Nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Yani x eksi ikiye x artı iki diye ayır. Köklerden biri iki, diğeri eksi iki. Zaten birinin iki olduğunu biliyorduk. Diğerinin de eksi iki olduğunu böyle bulabiliriz arkadaşlar. Doğru cevap Bursa diyorum ve geçiyorum. Evet, böyle bir soru. Denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi kaç elemanlıdır denilmiş. Şimdi burada çarpanlar var, dikkat edin. Bu bir çarpan, bu bir çarpan, bu bir çarpan. Her bir çarpanı tek tek sıfıra eşitleyip buradan kök bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama bizden istenilen şey reel köklerin olması. Yani dolayısıyla mesela bu ifadede arkadaşlar x eşittir bir bu denklemi sağlar ve gerçek bir sayıdır. Reel bir köktür. Bunu kök olarak çözüm kümesine arkadaşlar yazabiliriz. E burada da bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsam x artı üçe x eksi iki de ayrılıyor biliyorsunuz. O zaman köklerden biri iki, diğeri de eksi üç oldu. Bunlar da reel köktür. Bunları da yazdım. Peki şu arkadaşlar bu zaten çarpanlara bir ayrılmıyor. Ayrılmayınca bir işkilleniyorsun tabii. Hemen delta'ya bak. B kare eksi dört A C'ye. E, B kare dört. Eksi dört çarpı bir çarpı eksi dört oldu bu da. Değil mi? E ne olur arkadaşlar? yirmi yaptı. Ha, demek ki bu ifade arkadaşlar çarpanlarına ayrılabilen bir ifade. Çünkü delta sıfırdan büyük. Delta sıfırdan büyükse arkadaşlar bunun iki farklı reel kökü var. Peki onları arkadaşlar reel kökü var. Yazın da çok güzel oldu gerçekten. Reel kökü var. E ama adam diyor ki çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Yani o iki tane kökü buraya arkadaşlar hayalen yazdığımızı düşünelim. Dolayısıyla kaç elemanlıdır? beş elemanlıdır diyoruz. Yani gereksiz yere o kökleri de bulmak için uğraşmayalım. Ama o kökler nasıl bulunuyor? Eksi b artı kök delta bölü iki a ya da eksi b eksi kök delta bölü iki a ile bulunuyor. Yine hatırlatıyorum. Evet, geldik arkadaşlar on ikinci soruya, testin son sorusu. Denkleminin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi hangisidir demiş. Arkadaşlar bu denkleme zaten dikkat edin çarpanlarına ayrılmayan bir ifade. E böyle olunca delta'ya baktığınızda b kare eksi dört a c'ye b'si sıfır, a'sı bir, c'si yirmi beş. Yani delta eksi yüz çıktı farkındaysanız. Delta eksi yüz çıkıyorsa, sıfırdan küçük çıkıyorsa o zaman ne diyoruz? Reel kök yok. E nasıl kök var? Karmaşık kök var. Ama bana gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesini sorduğu için o zaman reel kök yoksa çözüm kümesi nedir? Boş kümedir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, böylelikle testimizi bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, herkese duyurmayı arkadaşlar unutmayın. Görüşmek dileğiyle.